Masal Yuvası'na hoş geldin. Derin bir nefes al ve arkana yaslan. Senin için seçtiğim masal başlıyor. Ağustos Böceği ve Karınca. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde rengarenk çiçeklerin dans ettiği, kuşların neşeyle şarkı söylediği yemyeşil kocaman bir çayır varmış. Bu çayırda güneş her sabah nazlı nazlı doğar, tüm doğayı sıcacık sarı kollarıyla kucaklarmış. İşte bu güzel çayırda yaşayan iki iyi arkadaş varmış. Biri çalışkanlığıyla bilinen minik dostumuz karınca. Diğeri ise neşeli şarkılarıyla herkesi gülümseten Ağustos böceği. Hava o kadar güzelmiş ki ılık rüzgar yaprakların arasında hışırtıyla dolaşıyormuş. Karınca kış günleri için hazırlık yapmayı çok severmiş. Minik adımlarla tıpış tıpış yürür, yuvasına lezzetli buğday taneleri taşırmış. Onun bu düzenli hali ona güven ve huzur verirmiş. Ağustos böceği ise elinde sazı bir çiçekten diğerine konar, doğanın güzelliğini anlatan ninniler çalarmış. Ne güzel bir gün, ne güzel bir güneş diye mırıldanırmış. Karınca çalışırken yorulmasın diye ona en güzel bestelerini hediye edermiş. Çünkü karınca yiyecek toplamayı, Ağustos böceği ise neşe dağıtmayı çok iyi bilirmiş. Günler günleri, haftalar haftaları kovalamış. O parlak, güneşli günler yavaş yavaş yerini serin, tatlı bir sonbahar rüzgarına bırakmış. Ağaçların yaprakları sarıdan turuncuya dönmüş, sonra da yavaşça toprağa süzülmüş. Karınca yuvasını kış için hazırlamış. Raflarını doldurmuş, yumuşacık yastıklarını kabartmış, kendini çok güvende ve huzurlu hissediyormuş. Derken gökyüzünden pamuk gibi bembeyaz kar taneleri süzülmeye başlamış. Her yer sessizliğe bürünmüş. Ağustos böceği dışarıda hava biraz serinleyince sazını kılıfına koymuş.
Karnı biraz acıkmış ve aklına hemen iyi kalpli dostu karınca gelmiş. Dostum karıncanın yuvası eminim ki çok sıcaktır. Gidip ona bir merhaba diyeyim diye düşünmüş. Ağustos böceği karıncanın kapısını tık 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 diye nazikçe çalmış. Kapı hemen açılmış. Karınca yüzünde kocaman sevgi dolu bir gülümsemeyle belirmiş. "Hoş geldin sevgili arkadaşım," demiş karınca. Ağustos böceğini hemen içeri, o sıcacık yuvasına davet etmiş. İçerisi mis gibi taze ekmek ve kekik kokuyormuş. Karınca, "Bütün yaz ben çalıştım. Sen de güzel şarkılarınla bana güç verdin. Şimdi dinlenme ve paylaşma zamanı," demiş. Sofrasındaki yiyecekleri neşeyle Ağustos böceği ile paylaşmış. Ağustos böceği de sazını eline almış ve şöminenin başında çıtırdayan ateşin sesine eşlik eden yumuşacık bir kış melodisi çalmış. Anlamışlar ki çalışmak kadar dinlenmek, biriktirmek kadar paylaşmak da güzelmiş. Biri bedeni beslemiş, diğeri ise ruhu. Ve dostluk paylaştıkça çoğalmış. Karınca ve Ağustos böceği karınlarını doyurup sohbet ettikten sonra tatlı bir yorgunluk hissetmişler. Dışarıda lapa lapa yağan kar doğanın üzerine beyaz bir yorgan gibi örtülmüş. Her şey derin bir sessizliğe ve huzura gömülmüş. Karıncanın yuvası o kadar sıcak, o kadar güvenliymiş ki. Şöminedeki ateşin ışığı duvarlarda usulca dans ediyormuş. Ağustos böceği ve karınca yumuşacık yataklarına uzanmışlar. Göz kapakları ağırlaşmış, çok ağırlaşmış. Dışarıdaki rüzgarın sesi onlara bir ninni gibi geliyormuş. Nefes alışverişleri yavaşlamış, derin ve sakin. Şimdi dinlenme zamanı. Yıldızlar gökyüzünde parıldarken tüm orman mışıl mışıl uykuya dalmış. Her nefeste biraz daha gevşemişler, biraz daha rahatlamışlar. Rüyalar alemine giden o pamuktan bulutlara binmişler. Masalımız bitti. Şimdi rüyalar başlasın. Masal Yuvası seni kocaman kucaklıyor. Mışıl mışıl uyu. İyi geceler.